Veya bazen bazı kardeşler gelir şöyledir. Ya hocam niye Müslümanlar birleşmiyor? Doğru kardeş, Müslümanların birleşmesi lazım. Eğer ortam, zemin varsa, Müslümanlar bunu becerebileceklerse, daha güzel bir şeyler olacaksa Müslümanların birleşmesi lazım. Bunu öne sürerek Müslümanların cemaatini terk eden insanlar var kardeşler. Tek başına kaldın, ümmet mi oldun sen? Şimdi ümmet mi oldun yani? Müslümanların cemaatini terk ederek, Müslümanların kalabalığını terk ederek tek başına kalınca, sözde ümmetsel düşünüyor ya bu kardeşimiz. Sen tek başına kalınca ümmet mi oldun? Ümmet olmadın. Müslümanların cemaat halinde çalışanlar, bir organize yapan, iş yapanlar, davet çalışması yapanlar ümmetsel düşünmüyor. Bu iki tane abimiz ümmetsel düşünüyor. Şeytan nasıl bir oyun oynamış insanlara? Şeytan kardeşlerimize nasıl bir oyun oynamış? Böyle şeyleri düşündürerek, yani sözde daha büyük, ümmetsel düşünmek daha büyük hayır ya abi. Normalde veya cihat etmek daha büyük hayır ya. Elde ne cihat var ne de ümmetsel bir çalışma var. Tek başlarına kalmış veya ortada kalmış, ilim talebesi ilmi bırakmış, sözde cihat edeceğini söyleyen adam cihadı bırakmış. Ortada hiçbir şey yok. Ümmetsel düşünenler de fert fert takılıyorlar ama onlar her zaman ümmetsel düşünüyorlar. Ve tek başlarına her zaman bir ümmetler. İbrahim Aleyhisselam gibi. Müslümanlardan uzaklaşmak süreçle imanın zayıf olmasına, ayakların kaymasına sebep olur kardeşler. Allah her bir Müslümanı muhafaza etsin.